Sevgili Samsun Canlı Haber TV izleyicileri, şu an yanımda Samsun Esnaf Odaları Birliği Başkanı Eyüp Güler bizimle birlikte. Geçtiğimiz gün Samsunspor'a yapılan haciz şokuyla ilgili açıklamalarda bulunacak başkanımız. Başkanım, Florya Et Samsunspor'a Altay maçı öncesinde bir haciz işlemi için avukatlarını Nuri Hasan tesislerine gönderdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi önce Samsun halkına ve Samsunspor taraftarlarına sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ben teşkilatım 40 bin üyesi olan bir teşkilatın başkanı olarak ve eski bir Samsunspor yöneticisi olarak burada fikirlerimi beyan etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Yüksel Yıldırım Samsunspor amatör lige doğru giderken hızlı bir şekilde biz küme düşmelerimiz başlamışken ve takım sahipsizken bu takıma sahip çıktı, bu takımı ele aldı ve hızlı bir şekilde yükselişe geçtik. Burada Yüksel Yıldırım'ın yapmak istediği amacı çok iyi biliyorum. Kendisi Samsun'dan çıkmış, Samsun'dan doğmuş, büyümüş, burada para kazanmış, İstanbul'a gitmiş, yürekli bir iş adamı. Bu yükün altına herkes girmez. Bu arkadaşımız, babası burada vefat etti. Kardeşi çok değerli arkadaşımız Mehmet Yıldırım burada vefat etti. Fakat işlerinde güçlerindeyken kardeşi daha genç yaşta vefat etti. Yüksel Yıldırım'ın amacını çok iyi biliyorum. Bu dünyada ölüm de var, her şey para değil. Ya ben de bu memleketime ölmeden önce bir şeyler yapayım, bir şeyler bırakayım. Benim de ismim bu memlekette geçsin. Hep parayla laf olmaz. Yaptığım hizmetle anlayayım. Samsun'da bir Yüksel Yıldırım vardı amacıyla bu memlekete sahip çıkmak için bu işe el atmıştır. Yoksa bu iş Yüksel Yıldırım'ın uğraşacağı iş değildir, alanı değildir, dalı değildir. Ama amaç bellidir. Şimdi burada bu ortamda kalkıp da Yüksel Yıldırım'ın herkes sahip çıkacağına ufak tefek şeylerle, mide bulandırıcı şeylerle Yüksel Yıldırım'ın önünü kapatmak kadar ayıp bir şey yoktur. Bu Samsunspor'un başarısı Samsun'un başarısıdır. Samsunspor ligde başarılı olduğu zaman Samsun kenti başarılı olacaktır. Samsun kenti sadece sporda değil, kitaplarla yazsak, reklamlar yapsak bir şehri tanıtamazsın.
Çok zor tanıtırsın, tanıtmada başarılı olamazsınız. Kültür Turizm Müdürlüğü'nün de çalışmaları vardır. Her vilayet için, her ülke için, ülkemizde tanıtmak için bir ton kitaplar, yayınlar yapılmaktadır. Ama bir Samsunspor Süper Lig'e çıktığı zaman, başarılı olduğu zaman burayı dünya tanıyacaktır. Dünya şehirleri akacaktır buraya, taraftarı akacaktır. Samsun şehri öne çıkacaktır. Yani Yüksel Yıldırım'ın yaptığı hizmet sadece Samsunspor'a değil, Samsun şehrine hizmet olacaktır. Bu bir nimettir ki başarılı olduk da daha da ilerisi için çok başarılı olacağımızdan da çok eminiz. Yüksel Yıldırım'a inanıyoruz, güveniyoruz ve arkasındayız her zaman. Şimdi bu haciz şoku çok ayıp ve yanlış bir iştir. Kaldı ki bu tesis bu icrayı getirirken, bu yenmiş eskiden derken bu tesisin sahibi Samsunspor yöneticisiydi arkadaşlar. Bu Samsunspor'da yöneticiydi bu arkadaş. Kendin sattın, kendin yedin, kendin icraya veriyorsun. Bu çok yanlış, abes bir olaydır. Zannetmesinler. Bu Samsun şehri, biz örnek 40 bin esnaf ve sanatkarın başkanıyım. Ben ne istiyorum? Eski taraftar olayları olmasın. Sıkıntılar olmasın. Futbol zevk işidir. Futbolda neşeli olalım. Yenmek var, yenilmek var. Şu anda taraftarlarımıza elimden geldiği kadar onlarla görüşmelerimde, taraftarlar dernekleri başkanlarıyla görüşmelerimde hiçbir misafire yanlış gözle bakmayalım. Fenerbahçeli gelmiş, Galatasaraylı gelmiş, şehrimizde rahat geçsinler diyoruz. Çünkü onlar otelleri dolduracak. Onlar taksilere binecekler. Onlar lokantalarda yemek yiyecekler. Onlar simitçiden simit alacaklar. Çay ocaklarında çay içecekler. Bu çay ocakları çalıştıranlar kim diyorum? Sizin ya amcanız ya dayınız ya kendiniz. Biz burada Yüksel Yıldırım Samsunspor'a hizmet ederken biz de ekonomik olarak faydalanalım. Herkes faydalanacak zaten. Bunun önünü kesmeyelim diyoruz. Biz turistik bir şehir olacağız artık diyoruz. Şehrimizi tanıtacağız diyoruz. Herkes ekmeğine baksın diyoruz. Buradan herkes bir ekmek kazansın. Burası bir ekonomisi yüksek olan bir olaydır bu. Bundan da biz nimetlenelim.
Başkanım, Başkan Yüksel Yıldırım'ın alacağı olan herkese gelin anlaşalım, hani sizler de fedakarlık yapın, bizler de fedakarlık yapalım diyerek seslenmesine rağmen haciz işlemi başlatılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok yanlış bir olay diyorum ve bu olayın bir eski yönetici tarafından yapılması çok ayıp bir şeydir. Bu kaldırılacak bir şey değildir. Lafımı oraya getirecektim. Bu memleket sahipsiz değildir. Yüksel Yıldırım da sahipsiz değildir. Bizi bu memlekete tek başına hizmet etmek isteyen bir insana biz canımızı feda ederiz. Ki ben esnaf teşkilatının bir başkanıyım. Esnafım bundan faydalanacaktır. Yüksel Yıldırım'ın yaptığı bu Samsunspor'a sahip çıkma olayından <clears throat> bunu göreceksiniz. Bu seneden itibaren zaten başlıyor. Hele ki seneye Süper Lig'e çıktığımızda benim Samsun esnafım rahatlayacaktır. Simitçim, otelcim, kahvecim, çay ocağı, taksicim hepsi bundan nasiplenecektir. Onun için bu esnafın rızkını kesmeye kimsenin de hakkı yoktur. Yüksel Yıldırım'ın da Samsun'u tanıtacağı bir ortamda tüm dünyaya tanıtıyor Samsun'u. Onun önüne taş koyma kimsenin şansı yoktur. Biz hep efendi olalım. Taraftarımız da efendi olsun. Aman sahip çıkalım diyoruz ama böyle kendi içimizden yıkılmalara, kendi spor camiamızdaki kişiler tarafından Yüksel Yıldırım'ın taş koymasının önüne de geçeriz arkadaşlar. Bu Samsun sahipsiz değildir. Samsunspor sahipsiz değildir. Bundan sonra da Yüksel Yıldırım'ın sahipleri biziz arkadaşlar. Her türlü ortamda, her türlü her şeyde hazırız. Bu zamana kadar sustuk. Yüksel Yıldırım kendi sistemini oturttursun dedik. Kendi düzenini kursun dedik. Ama bundan sonra da biz de ona tam destek. Böyle karalayıcı işler çıkarsa, onun huzurunu bozacak işler çıkarsa bu Samsun sahipsiz değildir. Topyekün bir araya geliriz. İsteyenin cevabını da istediği şekilde veririz.
Başkanım, şu an Samsunspor'da alacakları olanlar var tabii ki. Borçları yapılandırılanlar var. Onlar için neler söyleyebiliriz? Hani onlar için bir yol, bir harita, başkanın davet ettiği gibi gelin uzlaşalım. Yani bununla ilgili siz neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben eski bir yönetici olarak çok şey biliyorum. Fakat bunları kamuoyunda öne sürmek, birbirlerine karalayıcı işler yapmak, etmek bunlar yanlış şeyler. Bir idareci vardır, iyi idarecidir. Ha, iyi insan olabilirsin ama idarecilik ayrı bir şeydir. İyi insan olmak ayrıdır, idare etmek ayrıdır.
Çok şeyler biliyoruz. <clears throat> Bunun için diyoruz ki eski arkadaşlara, bunların su yüzüne çıkmadan, bunlar ortaya çıkmadan ne sattığında neyin parasını istiyorsun, ne verdiğinde neyin parasını istiyorsun. Bunları karıştırmadan kendiniz efendice gidin başkanın yanına, gerçekleri anlatın. Başkanım bu böyle, bu böyle, bu böyleydi. Karşılıklı helallaşın. Başkan öyle yürekli bir adam ki 100 lira 200 lira bakacak adam değil. Gerekirse o paranın hepsini öder. Gerçek alacaklıysa. Ama bir örnek vereyim. Biz bir arkadaşımızın başkanlığında yönetim kurulunda seçildik. Dedik ki eski borçları ödeyeceğiz dedik. Herkes gelsin. Biz deftere de bakmayacağız, fatura da bakmayacağız. Alacaklıların hepsini ödeyeceğiz. Ama bizim istediğimiz şekilde. Nasıl bizim istediğimiz şekilde? Para zaten yok. Taksitlendireceğiz, ödeyeceğiz. İtiraz eden olursa döneceğiz, geriye bakacağız, defteri açacağız, faturayı açacağız. Var mı yok mu, nedir, ne alınmıştır, gerekirse mahkeme dedik. Anlaşmalarımızı yaptık. Bir firma anlaşmayı yapmadı, itiraz etti, vereceğimiz ödemelere kabul etmedi. Peşin istedi parayı. Bir döndük ki, araştırma yaptık ki, kardeşim yapılan karar defterlerinde yazılanlar, edilenler hep yanlış. Bizim alacağımız var ve mahkemelik olduk. Onun için kimse kara defterleri açtırmasın. Kimse eskiye döndürmesin. Bu memlekette birbirimize düşmemize gerek yok. Böyle efendi, yürekli bir iş adamı çıkmış, bize sahip çıkmış. Yalandan kimse hak etmediği paranın peşine de düşmesin. Bunun 1000 lirası da birdir, 1 lirası da birdir. Kimse enayi değildir, affedersin. Onun için bu memleketin davasıdır bu. Bu Samsunspor davası değildir. Sadece Samsunspor değildir. Samsunspor demek Samsun demektir. Samsun esnafı demektir. Samsun halkı demektir. Biz Samsunspor kalkındıkça Samsun kalkınacak. Samsun esnafı kalkınacak. Yalandan kimse hiçbir şeyin peşinde bir şey aramasın. Çünkü kötü duruma düşerler. Eski defterler açılır. Eski karar defterleri alınır. Her şey tek tek roman gibi halkın önünde o karar defterleri okunur. Ama gelen herkes yürekli insanlar ki biz eskiye bakmayalım. Eski eskide kalmış. Kimseyi karalamayalım. Kimseyle kötü olmayalım. Herkes de haddini bilsin. Amacıyla, düşüncesiyle gelmiş kişilere yalandan ortalığı karalamanın, Samsun halkını, Samsun taraftarını birbirine düşürmenin hiçbir anlamı yoktur. Onun için herkes haddini bilsin, herkes sussun. Eski yapılanlar, eski edilenler, o temlik sahipleri, Neden temlik koymuşlar, ne alacakları var, nereden koymuşlar, nasıl vermişler, bunların hepsi biliniyor. Ama bunlar açıklanmıyor. Biz susanlar efendiliği için susuyor. Onun için siz bari oturun, ağzınızı açmayın. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yaptığınız icraatlar bellidir. Bu takımın geldiği son da bellidir. Ki Allah bize herkese nasip etmez. Böyle bir nimet, böyle bir şey, Allah razı olsun diyorum Yüksel Yıldırım'dan. Bir anda geldi, bir anda her şeyimiz değişti. Samsun'un kaderi de Yüksel Yıldırım'la beraber, Samsunspor'un demiyorum, Samsun'un kaderi değişecek. Hele